Game of Thrones Kingsroad oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Yine bir akşam, yine bir canlı yayınla karşınızdayım. Bakalım abi bugün neler neler yapacağız. Biraz sıralama kasayım istedim çünkü son gün, bir günü kaldı. Azıcık şöyle hanımların mihrabından mihrabından bir şeyler kasarsak. Güncellemeden sonra çok güzel oluyor ya. Tüm ödülleri gönderiyorlar böyle, tak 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 alıyoruz. Bakalım bir herkes toparlansın. Kalanlar gidin. Şimdi. Heh, şu anda yayın akan abi. Sesini kısalım. Güzel. Bugün şey yaptım. Şunu bir alayım. <laughs> Vurun lan vurun. Vurun oğlum vurun. Vurun. Bugün tüm haritayı dolaştım abi. Yukarıdan başladım. Ne kadar haydut kampı varsa tek tek gezdim. altı yüz yirmi puanım vardı. sekiz yüz yetmişe çıkmış. Ona göre hesaplayın. Tüm haritayı gezince bu kadar fark oluyor. O ne abi, geyik meyik hep gitti vallahi. Lan yürü git. Zorla kaşınıyor ya, zorla ya. Yine abi. Bunun büyüğünün nereye gittiğini buldum. Önceden burada büyük vardı ya. O başka bir yerde. Allah, ben ne zaman buraya gelsem.
Güzel. Nereye uçtun oğlum? Ver. Tahıl. Ya koskoca boss'tan çıkana baksana. üç tane tahıl çıkıyor ya. Abi. Hemen şuradan da şey inelim. Ejderha inelim. Ejderha gelecek. Heh. Çok bulana girmedik mi? Kimse yok. İlk ben mi geldim? Yok. Varmış birkaç kişi. Evet dostlar, neredesiniz ya? Niye sesiniz çıkmıyor? Bakalım buradan kim alacak? Ben size söyleyeyim. Paris. Archie. <laughs> Real Bey de burada. Real Bey alır abi. Jax da alabilir. Şuradaki var ya. İttifak, e, ittifak aktivasyon süresi oldu. Niye yirmi dört saat değil miydi o? Vay arkadaş. Tekrar açarım. Ondan kolay ne var ki? Yo, on beş saat var daha. Bunu açtığımda tüm ittifak üyelerine yüzde beşer tane savunmayla saldırı gücü veriyor. Falandır filandır abi. Bak bu erkek miymiş? Ben kadın sanıyordum şunu. Şu var ya arkadaki. Şu. Zıplayınca ha diye erkek ses çıkarttı. Erkek mi kadın mı lan? Vallahi ne olduğu belli değil abi. Öyle bir karakter yapmış ki adam. Mesela şuna bakınca direkt bilirsin bak ne olduğunu. <laughs> Ama ona bakınca bilemedim abi.
Şimdi <clears throat> ateş açmayacak. Ustan devam edelim. De buradan bir tane hasar alırsak abi direkt yatarız. Ben size söyleyeyim. Alim açık olmadığı için. Alimi açak ya. Dur. Bu arada potun belli bir seviyesi yok. Ee, yüzde otuzu kadar. Canınız kaçsa onun yüzde otuzu kadar dolduruyor. Canınız on bin ise üç bin dolduruyor. otuz K ise on bin dolduruyor. Johnson şu Archie de alabilir. Railway alır abi. Bir de şu az önceki gösterdiğim Jax var ya. Kız mı olanı dediğim. Büyük ihtimal onlardan biri alacaktır. Ben de ya altı ya yedi öyle bir şeyim. Ne oldu? Yayın mı gitti abi? Yayın da. Heh. Gençler ısırma hareketi yapıyor abi. Hadi. Oğlum. At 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 ne varsa at abi.
Oğlum bu çakal nereye gitti? Tamam gitti. Gitti gitti. Allah'ın belası nereye gidiyorum? <laughs> Bak dedim ben, Jax birinci olur abi. Ben yine yedinciliğimi korudum. <laughs> Aslında koskoca dünya boss'u verdiği ödüller çok düşük ya. Bir tane şuradan deri attırabilirsek abi. Sarısından şöyle. Devam reis. Abi bak bu da güçlü yüzden spawn olmuyor ya. Allah'ın belası önce bire bastım sonra üçe bastım. Tam tersi oldu ya. Geliyorum oğlum geliyorum.
Güzel. Vay vay vay. Bu ne kadar R P lan? Nerede birikti bu kadar? Bir tane ağaç da çift alalım abi. Heh. Vay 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 vay. Tüh. Ya bir tane gel hani var ya. Bir tane ya. Sadece bir tane abi. Kaç terim oldu bu arada? Bu neymiş lan? Oo, bir tane sağlam varmış. on tane olmuş. Şunları aç bakayım ne gelecek. İki tane yeşil gelecek, bir tane mor gelecek. Bakın. <coughs> Yükselt abi. İnsan düşmanına veren hasarı iki buçuk artırdı. Tamam. Edgar insandı değil mi? Şimdi burada bir tane şey vardı abi. Sıralamada mıydı? Kaç tane adam öldürmüşüz onları gösteren bir sıralama vardı. Nerede sonra? Şimdiye kadar oyun boyunca. Bir tane dua edelim. Buradan etmeyelim dur. Ee, şuradan edelim. Ne oldu ya bugün millet niye sessiz abi? Niye sessizsiniz? Chat'e yazamıyor musunuz mu? Veya yayın kapalı mı abi? Buna ne oldu? <laughs> Var mı başka gelen? Ha, boss geliyor bir tane. Adamlar ormanın içinden geliyor lan.
Ambition, the
Omuzlardaki yük. Tamam, yeterli abi, yedi buçuk. Ee, şimdi normal anlar mihrabına gireceğim ben. Orada puan kasmam lazım çünkü. Sırayla bir iki üç diye. Vay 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 vay. Demet Kaplan hoş gelmiş. Baksana abi, sekiz yüz doksan yaptım. Adam bin sekiz yüz seksen yapmış. Adam yedi yirmi dört oyunda abi. Şu var ya, Arne. Vay abi ya. Neyse dostlar, ben yavaştan kaçtım. Sizin zaten yayını izlemeye veya